Ben Hilal Altıner, İstanbul Ticaret Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Mimarlık Bölümü iki bin yirmi mezunuyum. Sektöre iki bin yirmi yılında mezun olduktan hemen sonra başladım ve şantiyelerde ve tasarım ofisinde meslek hayatımı tecrübe edindim, ilerletiyor oldum. Tabii dediğim gibi ben hemen mesleğe başlıyor oldum ve hızlı bir giriş yaptım ve baktığımız zaman bu kadar hızlı bir biçimde sektöre adapte olabilmek çok kolay bir şey değildi. Ama hakikaten güçlü bir eğitim aldığımızı ve onu pratiğe dökerken çok da zorlanmadığımızı deneyimledim. Bu anlamda mutluyum. Önce sektöre bir mimarlık ofisinde başladım. Daha sonra ofis görevlendirmesiyle İstanbul Uluslararası Finans Merkezi sahasına geçiyor oldum ve uzun bir süre Finans Merkezi projesinde yer aldım. Güçlü bir projeydi. O yüzden ismini anıyorum burada. Sonrasında farklı bir yerde şantiye tecrübem oldu. Şu anda da bir inşaat firmasının merkez ofisinde dizayn mimarı olarak görev yapıyorum. Bilmiyorum yani bu geçer mi hani kayıtlara ama bu firmama da ben e, üniversitede bir hocam vasıtasıyla irtibat kurdum. O da benim için çok kıymetliydi. Aslında bu da şu anlama geliyor. Yani bizim aldığımız eğitim gerçekten sektörü besleyen bir eğitim ve sektörden de beslenen bir eğitim. Bunu görmüş oldum. Yani hala da tecrübe ediyorum, deneyimliyorum. Bir diğer güzelliği de kesinlikle şu oldu. Bugün hala, ben iki bin yirmi mezunuyum. Bugün hala hocalarıma bu kadar rahat ulaşabiliyor olmam, onların öğrencilerine bu kadar sahip olması çok kıymetli. Yani öyle ifade edeyim. Dediğim gibi ben sektöre çok büyük bir projede dahil olmak durumunda kaldım. Daha yeni mezundum ve tecrübem çok yoktu ama buna rağmen çok iyi bir eğitim aldığımızı o, o tecrübemde daha iyi deneyimledim. Yani ben aldığım eğitimle yaptığım işte çok zorlanmadım. Yani büyük bir işe birden girdim. Yeni mezundum, belki çok tecrübem yoktu. Ama aldığım eğitimle onu çok iyi bir şekilde ilerlettim yani.
Yani mimarlık bölümü biraz usta çırak ilişkisinin mevcut olduğu bir bölüm ve mimarlık süreci hiçbir zaman öğrenmenin sonlanmadığı bir süreç. Aslında öğrenciliğe başlıyoruz ve öğrenciliğe hep devam ediyor oluyoruz. Bizim bölümümüz öyle bir bölüm. Bu yüzden dersleri, hocalara mümkün olduğunca iyi yaklaşsınlar, mümkün olduğunca dinlesinler, mümkün olduğunca onların tecrübelerinden yararlanmak için çaba sarf etsinler diyebilirim. Bunun yanında da tabii ki yine mimarlık eğitiminin de bir getirisi olarak bol bol gezsinler, görsünler.